Arkadaşlar ilk önce herkese selamünaleyküm. Bugünkü benim ikinci videom. Bu da pamuğumuz. Instagram'dan bir arkadaşlar sordu dün. Abi pamuk ne kadar güzel dedi. Videoda da göstereyim dedim. Bugün ne yapacağız? Bugün Önder abinin yanına gideceğiz. Önder abimiz bizi çağırdı. Kusura bakmayın üstüm kirli çünkü birazcık daha doğrusu pis. Çünkü dükkanı temizledim. Kuşların altını temizledim. Yemlerini değiştirdim. Sularını değiştirdim. Videoyu da burada kapatayım. Önder abinin orada devam edeceğim. Arkadaşlar herkese tekrardan selamünaleyküm. Bugün oyun kuşu Önder abimin yerini ziyaret etmeye geldim. Sağ olsun beni çağırdı. Videolarımı destekte bulunmak için ve YouTube'u bana öğretmek için. Abi her şey için tekrardan çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kardeşim biz sana teşekkür ederiz. Gerçekten seninle tanışalı kısa bir zaman oldu ama senin gibi değerli bir kardeşimizi tanıdığımız için gerçekten memnunum. Ben de her şey için sana teşekkür ediyorum. Bu arada yeni YouTube kanalın hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun abicim.
Elimizden geldiğince seni destekleyeceğiz kardeşim. Bizi tanıyan bilen arkadaşlarımızdan da Murat kardeşimizin kanalına abone olmalarını rica ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten düzgün, kaliteli bir kardeşimiz olmasaydı biz onu bu şekilde tavsiye edip desteklemezdik. Murat kardeşim gerçekten 10 numara bir insan. Kardeşimizi destekleyelim, videolarını takip edelim arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim abi.
Şimdi Murat'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Öncelikle kendimden biraz bahsedeyim. Yaşım 38. Doğma büyüme İstanbul'dayım.
Evet abi.
Doğuştan hayvan sevgisiyle doğan bir insanım. Zaten hayvanseverler bilir.
Maşallah.
Bu gerçekten yaratılışımızda var. Hayvanlara olan sevgimiz, ilgi alakamız. Ama benim orijin hani hayvan dalım aslında güvercin.
Evet abi.
Güvercinde de şöyle, güvercinin de hepsi değil. Taklacı güvercin. Yıllardır çocukluğumdan beri full taklacı güvercin besledim. Başka ırklar da besledik ama taklacı güvercine daha sonradan profesyonel şekilde yöneldik.
Hı hı.
Şu anda uçum alanım profesyonel bir beslediğim yer yok. Geçici olarak ben işte hayvanlarımı, güvercinlerim birazdan gösteririz onları.
Hı hı.
Buraya aldım, işte yakında bir bakalım Balıkesir <laughs> maceramız olacak. Takip eden arkadaşlar biliyor, detaylarına çok şu anlık girmeyeceğim.
İnşallah abi.
Burada işte ekstradan hobi amaçlı eşimizden dostumuzdan hediye gelen muhabbet kuşlarımız var. Birazdan hepsini detaylı çekeriz. Bu zaten senden hediye kardeşim. Bunlar çok güzel. Valla bayıldım ben bunlara. Hani çok anlamam Murat. Kalitesini, osunu busunu ben muhabbet kuşunun çok bilmem.
Hı hı.
Ama çok beğendim bunları. Hele erkek, dur gösterelim. Gel. Gelecek mi bakalım? Gel.
Aç abi o zaten direkt.
Gel. Gel.
Bak bak. Ben tecrübeli değilim ya, hayvanı nasıl çağıracağımı da bilmiyorum. Hayvan çekiniyor. <laughs> Az önce açtık onu, yorulmuş olabilir. Birazdan ben kameraya geçerim. Murat sever onu. Gösteririz size arkadaşlar. Onun haricinde böyle sultan tavuklarım burada değerli bir kardeşim var. Şimdi açacağım onları. Can kardeşime buradan selam olsun. Ufak bir kuluçka makinamız vardı. Bunları bana yumurta olarak getirdi. Bu kuluçka makinamıza yumurtaları attık ve böyle sultan tavuğu civcivlerimiz çıktı arkadaşlar. Bunlar bir kısmı 4-4,5 aylık, bir kısmı 2-2,5 aylık ama hepsi kardeş. Gel. Yani aynı kümesten gelen yumurtalar. Gel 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 gel. Murat, ben bunlara bayılıyorum. Ben bunlara bayılıyorum. Bak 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 bak. Bak elime geliyor bak. Görüyor musun? Gel gel gel.
Seni de biliyorlar abi.
Tabii tabii. Ben büyüttüm. Elimle büyüttüm bunları. Bunların şöyle söyleyeyim. Her gün işte yeşilliğidir, yani yemidir, hiçbir şeyini hiçbir şekilde eksik etmiyorum arkadaşlar. Şunu da belirtmek istiyorum. Beni yeni izleyen arkadaşlar olabilir. Tabii ki kapalı alanda tavuk beslenmez. Bunun ben de farkındayım arkadaşlar. Ben bayağı bir süredir yer arayışındayım. Bahçe yapacağız. Tabii ki bunları yakında bahçemize götüreceğiz. Şöyle bakın. Yakın gösterelim bir iki tanesini. Bunlar böyle, yani ben bunları Murat papağana da benzetiyorum ha. <laughs> Bilmiyorum da yani baksana şuna. <laughs> Al böyle sev. Anladın mı? Hiç uysal.
Evcil.
He, biraz daha ilgilensen bir tane olsa papağan gibi yap yani. Bir konuşması eksik. <laughs> Çok güzel. Böyle ben bunlara hastayım. Çok seviyorum. İşte yakında inşallah farklı ırklar da yapacağız. Nedir? Yani Seramadır, Avustralop'tur, işte Brahma'dır. Bahçemizi yaptığımız zaman arkadaşlar o tarz ırklara da geçeceğiz. Onun haricinde güvercinlerimden biraz bahsetmek istiyorum. Hatta Murat onların yemlemelerini yapmadım. Beraber yapalım, sen de çekersin. Böyle yem olarak gel gösterelim kardeşim. Yem olarak burada muhabbet kuşu yemim var. Şöyle. Burada karışık güvercin yemim var. Şu şekilde. Burada buğdayım var. İşte bunları güvercinlere ve tavuklara veriyorum. Burada ben göstereceğim bir saniye. Böyle piliç geliştirme yemim var. Şu kovalarda da civciv yemi falan var. O şu anda biraz açmak zor onu. Şimdi kuşların güvercinlerimize yem verelim beraber. Buğdayla karışık yemi karıştırıyorum. Şimdi bunlar da benden bir şeyler bekliyorlar. <laughs> Gel Muratçım şöyle yakın gösterelim istersen. Dur, dur, bunlar ayak altında gezer. Dikkat et, kaçmıyorlar. Gel, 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 gel. Gel, gel, Gel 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 gel. Bunlar çoğunlukla Ankara kökenli, kökeni Ankara'ya dayanan kaliteli, değerli taklacı güvercinler arkadaşlar. Bunların uçum oyun videoları benim kendi Oyun Kuşu Önder kanalımda var. Bu tarafa da verelim. Ne yaptın lan? Yine mi atladın? Orayı kapattık. Şimdi o ilk yem verdiğimiz kümes dişiler ve yavrulardı. Ben şu anda dişi ve erkekleri dinlendiriyorum. Takımları ayırdım. Burası dişiler ve yavrular. Burası da erkekler. Gel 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 gel.
Şu paçalı geniş olan ne diye geçiyor abi?
Onu ben yakaladım Murat. Hatta bir kardeşimize hediye ettim de kardeşimiz Bursa'da.
Aha.
Ona teslim edemedim. O süs güvercini. Çayka diye geçiyor ırkı. Şöyle. O da böyle kendince ayrı bir şey. Ama benim beslediğim bir ırk değil o. Süs güvercini ama çok güzel.
Anladım abi.
Baksana paçalara. Çok güzel değil mi?
Çok çok iyi abi.
<laughs> Mükemmel bir şey ya. Onu bir kardeşimize hediye ettim. Değerli bir takipçi kardeşimiz var.
Vallahi hayırlısı olsun abi.
Ona nasip oldu.
Bir kere parmaklarım gözüktü arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın.
Olur olur.
<laughs> Evet.
Alışacağım. Murat yeni yeni başlıyor. Vallahi iyi de oldu. Ben Murat'ın YouTube kanalı açmasına çok sevindim arkadaşlar. Çünkü ben de Murat'ı takip edeceğim. Anlatabildim mi? Böyle değerli bir insanın videolarını izlemekten keyif alacağım yani. Ve Murat'tan bir şeyler öğreneceğiz.
Allah razı olsun abi.
İşte kafes kuşu, muhabbet kuşu, papağan nasıl bakılır, nasıl üretilir?
İnşallah abi.
İşte Murat'ın çevresi var, onlara gidip videolar yapacak.
Tabii ki abi.
Yeni insanlar görmüş olacağız. Belki hiç videosu çekilmemiş kişilere gideceksin belki de.
Abi hiçbir isim yok. Hepsi de zirvede yani.
Ya.
Öyle söyleyeyim.
Ya. İşte bu çok güzel bir şey. O yüzden ben de merakla takip ediyorum. Murat'ı mutlaka takip edelim. Güzel içerikler bizleri bekliyor arkadaşlar.
İnşallah abi.
Şimdi burada gülen kumrularımız var. Şöyle şu sandalyeyi biraz alayım, rahat çekelim orayı. Gülen kumruları bilen bilir arkadaşlar. Bunlar evcil kumru. Böyle insandan fazla kaçmazlar. Ötüşleri çok güzel. Hani insan gülmesi gibi sesler çıkarıyorlar arkadaşlar. Ama işte böyle yaklaşınca susuyorlar.
Maşallah.
O yüzden ben videolarımda bunların gülüşlerini çok yakalayamıyorum. Yerime oturduğum zaman bir bakıyorum ötmeye başlıyorlar. Mükemmel bir ötüşleri var. İşte bunlardan yumurta bekliyoruz. Bunlar bana hediye geldi. Ama çok beğendim. Çok harikalar.
Vallahi maşallahları var abi. Allah nazardan saklasın. Buradan da Gülen Kumru Nuri abiye de selamlarımı iletiyorum.
O Gülen Kumru besleyen biri mi?
Aha, İzmir'de abi.
Öyle mi? Nasip olursa onunla da tanışırız.
İnşallah abi. Şu anda üretimini bıraktı abi ama aklıma geldi, selam vereyim dedim.
He, anladım. İyi yaptın, yaptın kardeşim. Şimdi şöyle yapalım Murat. Sen bize hediye ettiğin erkeği bir alabilir misin? Gösterelim.
Alırım tabii ki abi, alırım.
Ben biraz şey yapamadım. Ben muhabbet kuşunda çok, çok tecrübeli değilim. Hem sen de videonda gözük kardeşim.
Şöyle abi. O zaten şimdi kaçacak, ya sana konar ya bana konar. Gel.
Bak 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 bak. Allah Allah. Arkadaşlar ben çok beğendim bu hayvanı ya. Bunu Murat hediye etti. Murat'la Eren'in ortak hediyesi oldu bana. Eren Açıl dostumuza da bu videoda selamlar yollamış olalım.
Aynen abi. <laughs>
Baksanıza çok güzel. Bu hav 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 yapıyor arkadaşlar.
Abi konuşuyor da abi.
Havlıyor. Ha?
Konuşuyor da.
İşte konuşmalara işte daha başlamadı da başlar.
Bilgin olsun. Aha. Belki sesten dolayı duymuş olmayabilirsin abi.
Heh, belki ben yakalayamadım.
Aha. Çünkü çok ses olduğunda şey oluyor yani.
Tabi. Baksanıza arkadaşlar. Ya çok fırlama bir şey. Çok güzel. Bak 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 bak. <laughs> Çok güzel ya. Murat teşekkür ederim kardeşim.
Ne demek abi?
Burada işte bir önceden kalma bir gardırop vardı. Orayı malzemelik olarak kullanıyorum. İçinde bayağı malzemelerim var. Şurada eski uçum yerimden bir tane portatif güvercin kümesim var. Onu da işte bahçe ortamına geçtiğimde oraya kuracağım. Böyle eşhanelerimiz, kafeslerimiz. Şöyle elimizden geldiğince bunları biz yaptık arkadaşlar. Hani herhangi bir usta falan kesinlikle çağırmadım buraya. Buraya biz emek verdik. Elimizden geldiğince bir şeyler yaptık Muratçım.
Abi şunları bir gösterir misin?
Evet, sen çek ben anlatayım istersen. Ben bu muhabbet kuşunu gösterelim diye verdim. Heh. Şimdi arkadaşlar un kurdunu bilen bilir ama çoğu insan bilmiyor. Ben un kurdu üretiyorum. Un kurdu da nedir? Göstereyim size. Bak Murat. Ekranı netleştir. Heh. Bakın arkadaşlar burada kurtlar var. Bu un kurdu protein, tam bir protein deposu. Bunları biz neden üretiyoruz? Tavuklarda, kanatlı hayvanlarda, diyelim kaz, ördekte muhteşem bir besin takviyesi. Yem gibi düşünün ama protein deposu. Şurayı da anlatalım Murat. Şimdi bunlar un kurtlarının böcekleri. Bu böcekler yumurtluyorlar.
Yani anne babaları.
Anne baba bunlar. Yumurtluyorlar. Yumurtalardan kurt doğuyor. Bu kurtlar da işte besin takviyesi olarak kullanılıyor.
Anladım abi. Hı hı.
Eğer kurda dokunmazsan <laughs> coştu ya. <laughs> Kurda dokunmazsan
Vallahi coştu.
Bir pupa evresi var. Pupa oluyor. Ondan sonra da böceğe dönüşüyor. Yani bir döngü oluşuyor. Güzel bir üretim döngüsü.
Aynen öyle abi.
O niye bağırıyor biliyor musun? O muhabbet kuşu orada ya. Dur çekeyim, dur çekeyim, ben çekeyim.
Sana mı gelecek bak?
Şimdi bu
Ha, sana geldi abi.
açtığımız muhabbet kuşu bizim süper baba muhabbet kuşunun yanına gitti arkadaşlar. O da coştu. Öpsene lan beni. Beni niye öpmüyorsun?
<laughs>
Beni niye öpmüyorsun? Ne yapacağız? Nasıl anlaşacağız biz seninle? Beni de öp beni. Oy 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 oy. Ah huylandım. Huylandım. Oy şerefsiz burnumu da öpüyor. Oy. <laughs> Çok iyi. Vallahi Murat çok teşekkür ederim ya.
Ne demek abi?
Mükemmel. Kanka kapı açık mıydı? Gel, hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Bak bak yeni durdurma durdurma, devam et. Yeni karakterimize bak kanka.
Aha.
Gel, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar abi.
Nasıl hoş bulduk. Ne haber Murat? Ersan ben.
İyiyim abi, siz nasılsınız?
İyi çok.
Bu arada beni takip eden arkadaşlarımız bilir. Ersan dostum bana çok desteği olan çocukluk arkadaşımdır arkadaşlar.
Aynen.
Ersan bak bak kanka. Yeni karakterimizi gör. Şu an işte kuşlara şey yapıyor.
Yok şimdi kuş evde olsa abi, yalnız olsa bak sana neler yapıyor.
Evet. Bak geldi. <laughs> Çok güzel, çok güzel.
Ersan çok fena. Bir hareketler, bir fırlamalıklar
Maşallah.
Bak.
görmen lazım. Aha.
Ne öpücük atıyor.
Kanka boyu moyu da güzel değil mi?
Çok güzel. Jumbo zaten belli.
Abi çok güzel.
Normal bak yerliler gibi değil. Yerliler ufak kalıyor bunun yanında.
Oğlum gıdık. Tabii tabii ufak kalıyor.
Yok abi, bir kek olsa bak bir büyür.
Oğlum gıdıklanıyorum lan.
Evet.
Bu.
Şu Gold Texas'lar falan onlar da güzel.
Ağzımın içine.
<laughs>
Onlar da hoşuma gidiyor.
Ay.
Ay yavrum.
Onlar da Eren abiye verdim abi.
Oğlum gıdıklanıyorum, gıdıklanıyorum. Gıdıklanıyorum, gıdıklanıyorum.
Evet. Abi o rahat durmayacak isterse.
Ben koyacağım yerine.
<laughs>
Oh çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Maşallah, maşallah. Oh.
Tek olsan abi onun neler neler yapacak
Anladım, anladım, evet. Tabii atıyorum bunu ayır, eve götür, değil mi?
sana. Hı hı. Tabii burada kuşlar var, direkt kuşları yöneliyor. Bak bak.
Aynen.
Şey yapmaya başladılar bak abi.
Çok güzel ya.
Kur yapıyorlar birbirlerine.
Yapıyor, yapıyor.
Hı hı. Eşleşiyorlar da onlar, bugün yarın yumurta gelir onlardan.
İşte senin orada dişi yuvalığa girip çıkıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi dün getirdik biz buraya biliyorsun.
Tabii ki abi, yabancıladı.
Aynen. Henüz daha yuvalığa girip çıkmıyor ama.
Hı hı. Zaten 4 günden beri falan eşleşmeye başladılar abi.
Aha. Ersan'ım gel kankam, otur.
Daha yeni yani.
Otur rahatına bak. Otur otur kankam. Ersan biraz kameralardan şey yapıyor, sorun yok. İşte bu şekilde yani.
Hı hı. Abi istersen şunu elime alabilir miyim?
Hı. Tabii ki. Abucuk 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 abucuk. Ben seni çekeyim mi? Bunlar bal bal. Bunlar pamuk pamuk. Bak. Nasıl? <laughs>
Abi bunların yaşam ömürleriyle ilgili bir bilgin var mı?
Vallahi tavuklar ne kadar yaşıyor ya? Vallahi 3-4 yıl yaşıyordur herhalde. <laughs> Bilmiyorum vallahi.
Abi bu da videomuzun konusu olsun.
<laughs> Öyle bir soru sordun ki. Soru bilmediğim yerden geldi.
Yorumlarda buluşalım o zaman abi.
Tamam Ersan'ım ne getirdin?
Tavuklar kaç sene yaşar?
Çok güzel, aynen soralım.
Senin muhabbetlere banyo getirdim.
Oo kankam teşekkür ederim.
Aynen evde vardı.
Vallahi sağ ol. Arkadaşlar Ersan bana böyle devamlı sağ olsun. Hep böyle bir şeyler getirir, destek olur.
Şunlar da sunek.
Ben yokken kuşlarıma o bakar. Bu ne?
Şunlar da ilaç için bunlar da.
Allah Allah.
Aynen onlar da ilaç için. Ben kullanmıyorum.
Vallahi çok teşekkür ederim kankam ya, sağ olasın.
Abi istersen kapatalım.
Tamam. Arkadaşlar durduruyoruz.
Arkadaşlar, aha, istersen bu videoyu da bitirebiliriz.
Duruma göre. Sen bilirsin. Kanal sahibi sensin kardeşim.
Anladım abi. Ha, devamı da gelebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben kapatayım. Abileri tanışalım.
Murat'a şimdiden destek olan, kanalına abone olan, videolarını beğenen, yorum yapan herkese çok teşekkürler arkadaşlar.
Allah razı olsun abi hepinizden. Senden de Eren abiden de.
Senden de kardeşim. Teşekkür ederim.
Şimdilik kapatıyorum. İleride belki devam edebiliriz veyahut da bu şekilde de paylaşabilirim.
Ekleme yaparız.
Video çünkü cidden güzel oldu.
Evet.
Abi her şey için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim güzel kardeşim. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Birazcık da şunları çekeyim bari.
Çek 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 çek, o güzellikleri göster.
Oy maşallah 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 maşallah. Oy maşallah. Bak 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 bak. Bildiğin evcilleştirmişsin abi.
Evet evet. <laughs> Bunlar böyle ya.
Evcil tavuk.
<laughs>
Bunlar bizim pamuklarımız.
Ya konuşmaya da başlamış.
Baksana kuyruğa baksana. Kuyruğu niye öyle yapıyor? Allah Allah, bak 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 bak.
Saldıracak herhalde bu.
Evet.
Ya senin kuyruğunu kuyruğunu kuyruğunu.
Abi bunlar konuşmaya da başlamış. Bak bak.
<laughs> Evet evet.
<laughs>
<laughs> Diyorum ya, bir konuşmaları eksik bunların.
Evet. Yok onu da yapıyorlar abi. Bak bak deyip deyip duruyorlar.
Evet evet.
Bakıyor zaten.
Doğru doğru.
Baksun ay Allah'ım ne güzel şeyler yaratıyorsun sen.
Evet. Orası kirlenmiş ama sorun değil.
Arkadaş. Ya ondan bir şey olmaz abi.
Aynen.
Ay maşallah maşallah maşallah. Maşallah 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 maşallah.
Şuna baksana abi.
Ay maşallah. <laughs> Hadi arkadaşlar ben kapattım.
Çok iyi.
Görüşmek üzere.